Hasta içeride, Mert diye çocuk içeride. Mert kim diyor? Kim sıra verdi buna diyor. Ya diyor bana karşımda duruyor, sor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Niye sıra almış?
Bugün sizlerle birlikte Minecraft
Sor diyorum. Ondan sonracığıma
Selçuk Bey mi yapıyor bunu?
2020 oynuyoruz.
Selçuk Bey yapıyor bana bunu ya.
Ama hastanın yanında da olmaz ki işte.
Bugün size kolay kule yapımını göstereceğim.
İşte onun üzerine işte bu manyak girdi içeriye.
Ben böyle yarısını yaptım.
O ilk bu manyak girdi.
Ondan sonra kulemizi desenleyeceğiz.
Bana bunu sorunca bu kim bu kim diye. Al dedim Murat'a sen sor. Beni dinlemiyor dedim.
Başlayalım.
Yeter artık dedim ya.
Devam edelim.
Dinlemiyor beni.
Arkadaşlar bu video birazcık
Onun üzerine ben böyle sert bir şekilde söyleyince ben ne etmişim, etkilemişim.
tabletten yapıyorum arkadaşlar. Koyun ekliyoruz.
Çünkü
Doktora.
benim yüzümden hastaya bakmamış.
Sen sinirlendirdiğin için.
İyi de zaten, evet iyi de zaten adam sana zaten bakmıyor ya. Bakmıyor yani. Zaten
Aman boş ver. O her havlayan köpeğin dediği olsaydı.
pislik.
Geçen gün bir tane kendini bilmez Allah'ın acizi. Yolda görsen tükürürsün.
Selamünaleyküm.
Gelmiş şey diyor, alın o doktoru buradan ya diyor. Ben istemiyorum o doktoru diyor.
Bana da öyle dedi. Çalışma ya bununla dedi. Değiştir şunu dedi. Orospu çocuğu. O da küfür değil anne.
Çok hak ediyorlar.
O da küfür değil anne.
Çünkü orospu.
Anne bu arada video çekiyordum. Anne bu arada video çekiyordum.
Yeah, yapma öyle şeyler.
Şahan seni duymuyor. Ben bunu içebilir miyim?
İç.
Seçilen beni biri arıyor beni, hayırdır inşallah. Efendim?
Arkadaşlar bir dakika susacağım. Teyzem telefonda konuşuyor.
Kaçında? 19'u. Ha, 18'inde, 18'iydi evet. Oya tuttu. Evet, ben benim zaten çıkmıştım yanlışlıkla. Hülya'nınmış, Hülya Oya'ya vermişti. 19'u, 20'sini evet yavrum. 19'u 20'sini de ben tuttum. Ondan sonra. Oya tuttu. 19 ve 20'sini ben tuttum. Hem Arife hem Ecrin'i ben tuttum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Dur Emine mi? 11'inde Halide'yi verdiğimi söylemem lazım ona ya. Halide tutacakmış Allah'tan.
İnşallah fikir değiştirmez.
İnşallah tabii o zamana kadar dediğin gibi.
Sen kalk şey Hümeyra Yeşil Alan için mi?
Arkadaşlar teyzemin konuşması bitti.
Yok, Yeşil Alan için değil, Yeşil Alan'ı ben verdim. Covid için sabah 8-4, 8-4'e birini arıyordu. Beni aradı. Ben söyledim işte ben tutamam zaten Yeşil Alan'da olacağım diye. Halide ona söz vermiş. Kıç yanık kedi gibi Halide beni arıyor.
Niye?
Sen tutar mısın o nöbeti diye. Kızım dedim ben 4-12'ye geliyorum zaten.
Niye ama?
Ben ona söz verdim. Ama ben tutamayacağım, işim var. Bana söylemeyeceğim bunu. Müdürüne söyleyeceksin. Kime söz versen ona söyleyeceksin.
Aynen öyle ya. İşte
İyi de Hümeyra mı bakıyordu bilgi işlemine? O niye arıyor sizi?
O zaman Ebru şey, Burcu
o zaman Hümeyra bakıyordu ya.
Ha.
izinliydi.
Geçen de öyle yapmış ya gene. Üç doktora bakar mısın? Bu üç doktora yazmışsın beni dedi de.
Aha.
Ondan sonra sen halledersin Elif de yazınca.
Evet.
Evet halledeceğim, tamam hallederim falan filan bilmem neyine yapmış ya.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra tabii ki işin içinden çıkamamış tabii ki.
Her zaman gibi.
O he. Ondan sonra Mehmet Küçükkeçe köpürmüş. Ondan sonra yukarıya Elif'i arıyor.
Hadi.
Diyor ki benimle dalga mı geçiyorsunuz, yeter artık demiş. Bu da Elif de buna akıllı bir şey mi vermiş, bir şey mi demiş. Bilirsin ya hemen çözüm bulur ya Elif.
Ha.
O da demiş ki bana demiş akıl verme demiş. Ben demiş 17 sene demiş başhekimlik yaptım demiş. Git demiş bana eleman gönder demiş akıl vereceğine demiş.
Uhu.
Bunun üzerine Mehtap'ı gönderiyor. Mehtap iniyor aşağıya. Mehtap'a da diyor ki bakacaksın tabii demiş. Yukarıda boş boş oturacağına demiş.
Elif mi demiş?
Hayır Ali de.
Ha.
Ali de demiş ki yukarıda demiş boş boş oturacaksın. Oturacağına gel burada çalış demiş. Buna da bir bağırmış. Ya Mehtap da diyor ki hem geliyorsun hem de diyor fırça istiyorsun diyor.
Arkadaşlar şimdi şunları alıyoruz.
Kağıt yok, bir şey yok ya.
Bunu bilenler varsa
Böyle de bir şey olamaz ya. Neyse şey yaptı onun üzerine.
İnşallah aşağı kal.
Ondan sonra diyor ki nereye gitmiş biliyor musunuz diyor. Dişlerini temizletmeye. Ali de yok piyasada. Nerede dişlerini temizletmeye gitmiş.
Aha.
Allah seni.
Acil bir şey ya.
Ama 3 Ekim'e bakıyorsun ya, millet davetiye dahi dağıtamıyor dedim ya. Kader dedim davetiye dağıtamıyor.
Baktım ben navigasyona.
Bakayım mı?
Bakalım.
Ondan sonra bu dedim nasıl dişlerini temizletmeye gider dedim ya.
Rahatlıktan ölecek ya.
Gerçekten ya.
Anne bak kale yapıyorum. Niye lav döktüğümü söyleyeyim mi?
Söyle anne.
Suyu dökünce taş olacak.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar inşallah obsidyen olmaz. Oy oynadım lan. Ucuz kurtardım.
İso adamın kliması fısır fısır çalışıyor. Biz bir şey damlıyor diyoruz. Fakirliğe bak. Klimanın suyu olduğunu anlamadık. Ne rezil olduk be. Fakirliğin gözü çıksın.
Yuuu, güzel şelale oldu.
Hiç çalıştıramadık ki. Klimanın suyunu bilelim.
Ya çalışırsak içeride havan gibi kalır.
He vallahi ya.
Lan taş yok.
Ben yine gaz basmaya var.
Abi sütü.
He?
Yasak galiba.
Gaz basmaya.
Abi sütü.
1 saat
Sonra da
Bas bakalım sen o zaman
33 dakika kalmış.
koymuşum.
canı 100 eder o.
İsmail.
He?
1 saat 33 dakika kalmış.
Nereye?
Kaç kilometre var?
140 kilometre.
Bakayım hele. Bir dönemeç memeç var mı?
Arkadaşlar otel daha iyi oynayabilirim.
Göstermeşlik ama
Şu an arabadayım.
500 metre
Hadi.
Ama çok mutluyum.
sonra düz gidin.
Şu an size video çektiğim için uzun zamandır çekemiyordum.
Dönemiş mi lazım?
Onun tarafı. Şimdi bunların hepsini inmesini.
U döneceğim bak, U var.
Sen Kapadokya'ya mısın değil mi?
Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Ya işte Kapadokya Teknik Lisesi Fakültesi bilmem ne ya.
Hepsi inince geri geleceğim.
Ha, oraya
Arkadaşlar geldim. Şimdi çakır çakır su koyacağız.
Ağzına tükürüyor. Aa, kapandı.
Çak. Obsidian değildi lan.
Ne çabuk ya. Daha yeni konuştuk.
Şey yok mu şarj aleti?
Şöyle.
Arabanın?
Yok aşkım. Şarj etmiyor zaten bir alet.
Vah. Oh.
Etmiyor mu?
Etmiyor.
Oldu vallahi.
Şarj aleti varsa deneyelim.
Şey değil, başlığa takılandan yok. Normal şarj aletim var.
Her yere su.
Çıkıyor ya.
Sende başlığı var, başlığı var mı?
Su koymamız lazım her yere.
Ucu da şey de aldı zaten.
Çünkü taş olsun.
Şeyleri kablolar
Vallahi arkadaşlar böyle kolay bir şekilde şey yapabilirsiniz.
Kablolar. Kimde varsa bende Samsung'lu var. Olur mu acaba? Ben?
Kule yapabilirsiniz yani. 2 saat uğraşmanıza gerek yok.
Benim var ama siz olmaz. Benimki geniş giriş.
Bagajda.
Öyle dar giriş olmaz.
Çok şarj etmiyor ama belki eder abla sana.
Açılacak kadar etsin yeter.
Oo. Anne içeri bak. İçeri bak. Çok iyi lan. Ana.
Kız Tuz Gölü hala bitmedi be. Kaç kilometre acaba burası ya?
Ama şu Van Gölü'ne demir diyorlar.
Nasip olsa da bir gün bana da gidebilsek ya.
Oğlum taş alın lan. Taş alın.
Ya benim bir arkadaşım kaynayacak kadar plan yaptı.
Taş taş.
Birkaç gün kalalım. Öyle kaldı.
Evet işte.
Her şey sözde kalıyor.
Ama gideceksin işte ya. Biz var ya paraydı, puldu, oydu, buydu her şeyi problem et.
Ama şey hemen arkasından pandemi başladı, bir araya gelemedik, bilmem ne oldu. Öyle de kaldı. Kadın orada görev süresi de olacak.
Evet.
Aa oluyor oluyor şu an. Olacak gibi. Yani
Arkadaşlar ben birazcık
Olacak olacak, yanıp yanıp sönüyor.
Evet olacak.
zorlandım.
Evet kapandı.
Radyoyu mu açtınız siz?
Yo.
Açılmış.
Sen mi yaptın? Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmamışım ben. Ya bunlar derin gibi yapmış.
Ha?
Derin.
Ya dün oynadılar onlarla ya. Radyonun bir tarafını kapatıyorum, bir klima açılıyor. <laughs> Vallahi bir de bir oynadılar onlar.
Şaka yapıyorum.
Bir şey yaptılar.
Baksana. Daha da yoğunlaştı.
Arkadaşlar ben böyle yapıyorum biraz.
Evet bak orası sıvı gibi abla.
Evet biliyorum çünkü zorlandım biraz ben.
Evet daha
Osman abi bak burası sıvı. Su gibi bak, görüyor musun?
Oha.
Gördün mü? Vay be. İzmit Gölü burası.
Sular kapansın.
Abla Rivayete göre bir deprem olduğunda hepsi böyle şey birleşecek.
Birleşecek.
Düşünsene dünya
Çok zor ihtimal ya.
Bence de
Çok zor ihtimal.
Allah isteyince her şey olur.
Ama şey inanıyorum. Göğün bahtına.
Oha oluyor arkadaşlar.
Burada da girmişler.
Evet ya.
Yelek değil onlar. <laughs>
Nereden giriyorlar? Aa, burada bitiyor tabii. Buradan giriyorlar. İyi de burası su değil. Ha, pislenmiş baksana. İşte insan olduğu her yer diyorum ya pis.
Evet.
Arabayı şurada bırakmışlar bence yürümüşler.
Aynen öyle. Dört.
Sanki orada araba yolu bile var. Bakar mısınız?
Ay Allah'ım ya.
Evet.
Oraya bile yürümüyorlar yani. Oralar su bak.
Hı. Bak kenar beyaz gene.
Orada çimiyorlar.
Hmm. Gireydik de çimeydik.
Açsaydın kollarını. He?
Buradaydı değil mi o? Ben o filmi çok sevmiştim ama.
Ne oldu?
Koyun başladı. Ben soğuk mu?
He?
Gideyim artık.
Yani
Camları da kapalı kızlar.
Ne oldu?
Klimayı açık bakalım deneyeyim. Nasıl soğutuyor? Geliyor.
Bize hiçbir şey
Bak.
bu hava hiç.
gelmiyor.
Ben sana diyorum.
Anne bak karşında su kalesi. İçeri girdiğimizde bak.
Normalde burayı buz gibi olması lazım.
İçerisi lavla dolu.
Bir anda etmez canım hemen.
Bir yandan mı, bir yandasın var ki bu araba sabahtan beri çalışıyor.
İçerisi lavla doludur. Şuraya su koyuyoruz.
Olabilir.
Klima hemen devreye girdiği zaman olacak.
Hiç bize bir şey gelmiyor.
Şöyle ortaya çevireyim.
Evet.
Bana gelmeye başladı bacağıma.
Gelme. Aa, geldi vallahi. Tamam geldi lan. 11 göbeğime.
Belki soğudu.
Aa, sıkıştım.
Neyi açıyorsun Nur? Neyi açıyorsun?
Nereye? Camı kapat, camı kapat, klima açık.
Arkadaşlar ben yapamadım. Ama siz yaparsanız bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. B'ye. Ana. Oha.
Geliyor mu kızlar?
Nereye?
Geliyor geliyor.
Gelip burada klima yok yavrum.
Yok mu arkadaş? Açıklamıyor.
Açık kalıyor tamam.
<laughs>
Ve görüşürüz.
Ha burada da oluyor da üflüyor ya, çok güzel oluyor be.
Hoşçakalın.
Ha burada.
Evet. Buradan bak.
Bye.